Nihale bak, benim canım daha fazla sıkma, gel diyorum sana. Nihale çabuk ait olduğu yere gel, evine dön lütfen, bak çok sinirleniyorum. Tam tam sinirlenmiyorum. Bak hiçbir şey yapmayacağım, söz veriyorum. Dövmeyeceğim bile, yeter ki evine dön. Kız yalan söylemiyor. Bana yalancı mı diyorsun? Gerçekten bak burada duruyorum ya. Aha bak duruyorum evin içinde. Şu an görsen halimi, kalıp şeklinde duruyorum. Gel sağa hiç dokunmayacağım. Ha böyle önümden geç, yatak odasına git. Kesinlikle elime bile sürmüyorum ya. Bak Nihale, her nereye gittiysen gelir seni bulurum. Lütfen bana ızdırap çektirme, geri dön diyorum sana. Ben mi yalancıyım? Bak Nihale, sen buraya gelmezsen ben oraya gelirim. Seni bulurum biliyorsun. Ya niye benim canımı sıkıyorsun? Her nereye gittiysen çabuk gel. Ne yapacağım ben sensiz, perişan oldum ya. Kimi döveyim ben? Yatağı yorganımı döveyim. Şaka yaptım vallahi, şaka yaptım ya. Kız şaka yaptım, ne yatak yorgan dövmesi. Vallahi bir şey yapmayacağım, gel. Bunu sen istedin Nihale. Tamam o zaman ben oraya geliyorum.
Nereye geliyorsun lan mal müdürü? Hangi kadın sığınma evinde olduğunu nereden biliyorsun? Söyler miyim? Pışık. Herkesi kendin gibi angut mu zannediyorsun Kubat Efendi? Burayı unut İbiş. Bak akıllı ol, bir daha eve dönmeyeceğim. Böğürmeden konuş Kubat, kabalaşma.
Bak Nihale, beni sinir etme, ben geliyorum oraya o zaman. Vallahi geliyorum, bulurum seni ya. Kız seni kokundan tanırım, kokundan gelir bulurum ya. İyi o zaman, bunu sen istedin. Hadi görüşürüz bakalım.
Ay sağ olun, var olun, beni siz yarattınız.
Aferin kız Nihale. İyi bir başlangıç yaptın.
Ay iyi bir başlangıç yaptım da bu hayvanat bulmasın burayı.
Merak etme, bulamaz.
Ha iyi.
Ben ne yapacağım, kimi döveceğimi şaşırtıyorum ya. Anam! Anam! Bak Nihale, senin burada varlığını hissediyorum. Sanki biri bana karşı koyuyor. Kız gelsene buraya, kemerini... Allah'ım çok sinirliyim ya. Yastık, yorgan, hepsinden. Anam ablam, bir kafa atarım vallahi.
Yani şimdi koca tesiste tek bir erkek bile yok mu?
Yok kesinlikle.
Asla.
Ha, İyiymiş.
Mümkün değil.
Vay be, vallahi kızlar resmen cennetmiş burası ha. Ay saat yarım oldu. Daha bugün hiç şiddet görmedim kızlar, inanabiliyor musunuz?
İlk gece ben de öyleydim. Senin gibi şapşamıştım.
Ha ben de şapşadım kaldım şimdi vallahi.
Hiç unutmam. Ben iki ay mutluluktan uyuyamamıştım.
Aman yok canım, ben uyurum yani. Ay zaten çok uykum var.
Tamam işte o yüzden uyuyamayacaksın zaten.
Ay olsun olsun uyurum abla, ben uyurum. Vallahi çok yorgunum yani. Yordu beni bu adam. Yıllardır ah ah neler çekiyorum. Evcazım evcazım. Sen benim anla halimden halcazım. Ah ah.
<laughs> Şaka yaptım. Ay vallahi kızlar uyuyamıyorum. Böyle içimden zil takıp oynamak geliyor.
Nasıl yani? Böyle mi? Haydi kızlar gelin gelin.
Pınar'a gel ki görem,
Pınar'a gel ki görem. Ah!
El uzat bir gül verem. Dur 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 sene, dur bir haber versene.
Kubata gel ki görem, kubata gel ki görem. Kubata gel ki görem, kubata gel ki görem. El uzat bir gül verem. Vay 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 sene, gelsene eve gelsene. Sensiz ne yapayım Nihale, eve çabuk gelsene. Evim taşındı güzelim, şu yatağa uzat sene. Uzat sene olur mu ya? Ne biçim beste bile yapamıyorum ya. El uzat bir gül verem, gül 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 sene. Gül bir haber ver.